Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Bugün e, İlknur Hanım'ın e, attığı iğne oyasını tığa çevirdim arkadaşlar. Bana Instagram'dan attığı e, iğne oyası. Gösteremeyeceğim modelimi, iğne oyası modelimi direkt kendi çevirdiğim oyayı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir oyaydı. Ben e, modele sadık kaldım. Değiştirmedim. Aynısını yapmaya çalıştım. Ama siz isterseniz e, yani ben düşündüm de değiştirmek istemedim. Şu beyaz keloğlandan bir tane de eğer bu görüntüden, bu yuvarlaktan e, rahatsız olduysanız bir tane içerisine yapabilirsiniz. Yani şurada yap yaparsınız. E, kapatır orayı arkadaşlar. Ya da direkt bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kolay ve e, tatlı bir model oldu. Keloğlan oyası. Ya da isterseniz şuralara da birer tane keloğlan koyabilirsiniz araları. Ben modeli göstermek amaçlı çektim. Değiştirmesi tamamen size kalmış arkadaşlar. Şöyle kötü değil, gayet tatlı, güzel bir model oldu. Ee, aynı zamanda çok kolay. Hemen bitirebileceğiniz bir oya arkadaşlar. Yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Ee, tasarımlarımdan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonunu aktifleştirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar şu alt kısmıyla başlıyoruz. Şu kısmı yapacağız. Şu fil dişlerini yapacağız. Arayı yani. Şöyle fil dişi bitiminde bir zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya giriş yapıp kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. İki zincir daha çekiyorum. Sıradakine kapatıyorum. İki fil dişi arası aralığı bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıkı zincir çekiyorum. Aynı tığ battısı içerisinde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. Şöyle altı zincirimin tepesine batıp üç zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sıkı zincir çekiyorum arkadaşlar. Biraz elinizin sıkı olması lazım bu modelde de yine arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Sıkı modeller çok güzel geliyor. Şöyle e, aynı tığ battısı içerisine kapattım.
Fil dişi bitiminde bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya giriş yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle fil dişim hazır. Ben e, araya bu kadar koyacağım. Şimdi şu altta bakalım. iki, dört, altı, yedi. yedi tane zürafa yapacağız arkadaşlar. iki zincir çekiyoruz. Sıradakine giriş yapıp kapatıyoruz. iki zincir, sıradakine kapatıyoruz. Bu şekilde yedi tane yapalım arkadaşlar. Ardından on tane zincir çekelim. Hemen yedi tane bittikten sonra on tane zincir çekiyoruz. Arkadaşlar yedi tane zürafa yaptım, on zincir çektim. Şimdi çeviriyorum böyle. Bir tane zürafa atlıyorum. İkincisine batıyorum ve kapatıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Oyamın düzünü dönüyorum. Şu şekilde bakın, yapmış olduğum büyük yuvası, yuvanın içerisine batıp altı zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Şöyle çekip kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. Tepesine batıyorum altı zincirimin. Burada yine on zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tekrar döndüm düzüne arkadaşlar ve yuvanın içerisine tekrar batıyorum. Bu on zinciri de orada kapatıp bir tane fil dişi oluşturuyorum. Bakın. Yani aslında şu yaptığım fil dişinin aynısını e, bu yuvanın içerisine yaptım. Şimdi bu yuvanın içerisine bundan beş tane daha yapacağım. Toplamında altı tane fil dişi olacak arkadaşlar. altı zincir çekiyorum. İçine sabitliyorum. üç zincirle dönüp tepesine batıyorum, sabitliyorum. Tepede on zincir çekip aşağı inip yuvanın içerisine sabitliyorum. O şekilde altı tane yapalım. Arkadaşlar bakın altı tane yaptım. altı tane fil dişi şu yuvanın içerisine yaptım. Şimdi iki zincir çektim. Şöyle sıradaki tığ battıya geçiş yaptım ve orada sabitledim. iki zincirle zürafalarıma devam ediyorum. Ee, çiçeğimin bu tarafında beş tane zürafa var. O yüzden bu tarafa da beş tane zürafa yapalım. Fil dişlerimize devam edelim. Arkadaşlar şimdi sarı ipimi, yani renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle oyamın tersini çevirdim. Şu yaptığım e, çiçek şeklindeki altı zürafanın, pardon fil dişinin ilkinden batıyorum. Tersindeyim oyamın.
İpimi sabitledim. Şöyle bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sıradakine geçiş yapıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sıradakini de kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir, sıradakini de kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir, sıradakini de kapatıyorum. iki, üç, dört tane zincir, sonuncusuna kapatıyorum. Bu şekilde bir zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Zincirimin içine batıp sabitliyorum. Bu şekilde ipimi çevirmiş oluyorum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Oyamın düzündeyim arkadaşlar. Döndüm artık. Şuradaki ilk zincirimin içine batıp kapatıyorum. Buraya sekiz zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Döndüm arkadaşlar. Bakın şunu şöyle düzelteyim. altı zincirimin üstünden şöyle dönüp sekiz zincirimi şu kenara sabitleyeceğim. Yani diğer tarafına sabitliyorum. Şöyle. Şimdi burada da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekiyorum arkadaşlar. on bir zincir çektikten sonra arkadaşlar şöyle düz yönünü döndüm yazmamın. Bunu da bu sekiz zincirin üstünden geçiriyorum. Bakın bu şekilde e, tekrar aynı noktaya batıyorum. O dört zincirli yuvanın içerisine battım arkadaşlar. Onu da sabitledim. Bakın şöyle bir keloğlanımız oldu. Şimdi şu yandakine pardon bir zincir çekiyoruz. Yandaki dört zincirin içine batıyoruz. Böyle bakın. Şimdi buraya iki, üç ve dört tane sık iğnesi yaptık. Hani e, geçtiğimizle beraber şuraya geçtik ya bir sık iğnesiyle bir zincirle, onunla beraber dört tane sık iğnesi yapmış olduk arkadaşlar. Buraya sıradakine geçiyorum. Bunu boş bırakıyorum. Sıradakine geçiyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum.
Hı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Aynı yere tekrar battım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Oyamı çevirdim. altı zincirimin üstünden geçip şurada bakın, e, şu aynı yuvaya arkadaşlar, bunu boş bıraktık. Bunda kapatıyorum. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim yine. Döndüm. Şöyle düzeltiyorum keloğlanımı. Şöyle dönüyorum. Aynı noktada on bir zincirimi de kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandakine geçiş yapıyorum. Bunu da yine e, dört tane sık iğnesiyle dolduruyorum. iki, üç, dört. Sıradakine geçiş yapıyorum arkadaşlar ve bir tane de sık iğnesi yaparak şundan bir tane keloğlan da bunun içine yapacağım. Aynısını arkadaşlar şunlardan e, altı zincir çekeceğim. Aynı yere sabitleyeceğim. sekiz zincir çekeceğim. Dönüp şuraya yine şu yuvanın şu iki zincir, iki sık iğnenin üstüne sabitleyeceğim. Tekrar on bir zincir çekip dönüp yine buraya sabitleyeceğim. Daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar bakın son keloğlanımı da yaptım. Şimdi şu yeşil fil dişimin içerisine giriyorum, ipimi alıyorum. Bir kere de içinden geçiriyorum ilmeğimin ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde burada e, kötü bir görüntü olmuyor arkadaşlar. O yüzden sık iğne yerine on yaptım. İpimi artık kesiyorum. Şöyle arkada yakacağım bu iki ipi. Sonra da beyaz ipime geçeceğim. Arkadaşlar beyaz ipimi tığıma sabitledim. Şu aralara dörder e, sık iğnesi yaparak atlamıştık arkadaşlar. Şimdi e, aslında siz bu beyaz ipinizi, yani bu beyaz keloğlanları yaparken ipinizi beraber de yürütebilirsiniz. Ben e, en kolay bu şekilde yapabildim. O yüzden hani e, keserek yapacağım. Bir tane yaptıktan sonra buna geçmek için keserek yapacağım. Ya da böyle e, zincir çekip şöyle atlayabilirsiniz arkadan ama arkada zincirler görünür. O yüzden ya böyle beraberinde yürüteceksiniz ipinizi, şunların, şu keloğlanın altından da geçecek ipiniz, ya da benim şu an yaptığım gibi yapacaksınız ki en kolayı bu. O yüzden ben böyle yaptım. Siz de bence böyle yapın, e, beğendiyseniz oyayı. Şurayı Ee, sabitledim ipimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı noktaya girdim. Tekrar sabitledim. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim yine. Şöyle düzeltiyorum. Arkadaşlar üstünden geçip şu tarafına kapatıyorum. Şöyle. Şimdi on bir zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle düzeltiyorum. on bir zincirimi dönüp bu tarafına sabitliyorum. Burada bir tane, hatta iki tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle keloğlanımı düzeltiyorum. İpimi arkaya alıyorum ve bunu orada yakacağım. Bakın, e, beyaz keloğlanım da hazır. Şimdi buraya da aynı şekilde bundan bir tane yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar modelim bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. E, modelim, anlatışım ve videomla ilgili bütün düşüncelerinizi, sorularınızı benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için ayrı, ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bir başka tasarımda, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.